Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Daire Amirlerim, Sayın Okul Müdürü ve öğretmen arkadaşlarım, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Mehmet Akif Ersoy'u anma ve İstiklal Marşı'nın kabulü programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mehmet Akif Ersoy, benzersiz bir kahramanlık ve vatanseverlik destanı olan İstiklal Marşımızla hem milletimizin gönlünde taht kurmuş hem de tarihimizin en önemli şahsiyetleri arasında haklı yerini almıştır. Bu yerini de sonsuza kadar koruyacağından hiç şüphemiz yoktur. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından işgale uğrayan vatan toprakları üzerinde esarete isyan eden Akif, Kurtuluş Savaşımıza da aktif bir şekilde katılarak bu esarete isyanını sergilemiştir. Yani Akif hem bir dava adamı, aynı zamanda da eylem adamıdır. Türkçemizi en güzel şekilde kullandığı şiirleriyle milletimizi uyanışa davet eden Akif, Çanakkale Destanı ile bir savaşın ancak bu kadar güzel anlatılabileceğini göstermiştir. Çanakkale Destanı eğer bugüne kadar üzerinde konuşuluyorsa, bunda bir nebzede Akif'in şu Boğaz Harbi nedir, var mı ki dünyada eşi diye başlayan muhteşem Çanakkale şiirinin etkisiyledir. Mehmet Akif, milli mücadele sırasında kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Burdur Milletvekili olarak görev yapmıştır. Coşkulu bir vatan sevgisini, inanç, bağımsızlık ve hürriyet tutkusunu simgeleyen İstiklal Marşı bu ülke yaşadıkça da yaşayacaktır. Milli Marşımızın anlattığı bağımsızlık ve mücadele ruhunu hiç kaybetmeyelim. Yeni bir dönemin eşiğinde dünyanın bu hızlı değişiminin gölgesinde Milli Marş'ın bizlere anlattığı hürriyetçilik anlayışını yitirmeyelim.
Akif hayatı boyunca dik duruş sergiledi. Söyleyeceğini dosdoğru söyledi. Haksızlığa karşı isyanı sert oldu. Tüm şairler gibi Akif de kırılgandı ama asla ümitsizliğe düşmezdi. Çok iyi bir Müslümandı. Bir dilenci para isteyince cebinde hiç para olmadığı için üzerindeki paltoyu çıkarıp onu dilenciye verecek kadar da cömertti. Akif şiir yazmaya veterinerlik fakültesinde okurken başlamıştır. Meslek hayatında da Anadolu ve Trakya tayinlerinde halkın durumunu yakından gördü. Yunan işgalinde halkı uyarmak için 1920'de Balıkesir Zağnos Paşa Camii'nde vaazlar verdi. Vaazın konusu: eğer birbirinize düşerseniz helak olursunuz ve bölünürsünüz. Yunanlılar ülkemizi işgal için Anadolu toprağına ayak bastığı zaman Akif Bülbül şiiriyle eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kurdun, kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu çiğnense hep, çiğnenmez senin yurdun. Benim hakkım, sus ey bülbül, senin hakkın değil matem diyerek isyanını dile getirmiştir. Milli şairimizi ebediyete uğurlayışımızın 78. yıl dönümünde kendisini minnetle ve şükranla anıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Okul müdürümüze teşekkür ediyoruz. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı için onu milletime ve kahraman ordumuza hediye ettim. Zaten o milletimin eseridir, milletimin malıdır. Ben yalnızca gördüklerimi yazdım dedi ve bu marşı Safahat adlı eserine almadı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapması için Uğur Furkan Madık arkadaşımızı sahneye davet ediyorum.
Toplumların dokusunu oluşturan dil, tarih, kültür, yurt, bayrak ve amaç birliği gibi öğelerdir. İnsanların böyle ortak değerlere sahip olmaları onları bu kavram ve olgular etrafında birleştirir. Böylece toplum olma niteliğine ulaştırır. Bu değerler toplumları anlamsız kalabalıklar olmaktan kurtararak toplum olabilme bilincine yükseltmektedir.
İstiklal Marşımız da bu ortak değerlerimizden biridir. O da bizim birlikteliğimize anlam ve önem katan ulusal duygu birliğinin simgesini oluşturmaktadır. İstiklal Marşımız bir anlamda toplumumuzun özgürlük ve ulusal egemenlik türküsüdür. Milletimizin ortak bir yürek atımıdır. İnsanlar ve toplumlar ne kadar evrenselleşirse evrenselleşsin, milli bilinçleri ve inançları vardır, olmalıdır. İstiklal Marşımız milletimizin zor günlerinde yüksek bir moral kaynağı olmuştur, olmaktadır. O ulusal kurtuluşumuzun kutsal bir destanı olarak kabul edilmektedir. Milli marşımızı milletçe hep bir ağızdan haykırdıkça milli birliğimiz pekişmektedir. Ona duyulan saygı milletimize ve devletimize duyulan saygıdır. Onun bir ağızdan söylenişi egemenliğimizin birlikte haykırılmasıdır. Yüreklerimizde uyandırdığı heyecan milli bilincimizin ve inancımızın ta kendisidir. İstiklal Marşımızın gerek şiir, gerekse müzik olarak doğru söylenmesi çok önemli ve hassas bir gerekliliktir. Eksik veya yanlış söylenmesi anlamını zedelemektedir. Bir düşünür, bir milletin türkülerini yakanlar yasalarını yapanlardan daha etkindir demekle ortak müzik değerlerinin önemini ne güzel vurgulamıştır. İstiklal Marşımızın gerek şiir, gerekse beste olarak zengin bir anlamı vardır. Bu anlam içinde ulusal kurtuluşumuz, sonsuz egemenliğimiz, kahramanlığımız, ilmek ilmek, nakış nakış coşkuyla ifadesini bulmaktadır. İstiklal Marşımız, yüreklerimizdeki ortak duygu ve heyecan, bileklerimizdeki güç, göğüslerimizdeki dolu dizgin yürek ve alınlarımızdaki yanan gururdur. İstiklal Marşı bestecisi anlatıyor. Şiir değişik bestelerle çalınıyordu. Bu beste karışıklığı 1930'da giderildi. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şefi Osman Zeki Üngör'ün yaptığı beste günümüzdeki biçimiyle benimsendi. Osman Zeki Üngör, İstiklal Marşı'nı bestelerken Kocatepe'den İzmir'e koşan, kaçan düşmanı kovalayan Türk süvarilerinin coşkusunu ve at nallarının seslerini ruhumda duydum diyerek besteleme aşamasındaki duygularını dile getirmiştir. Okulların açılışında, kapanışında, çeşitli nedenlerle yapılan törenlerde, uluslararası toplantı ve spor müsabakalarında İstiklal Marşı okunur. Marş okunması sırasında yüzümüzü bayrağa çevirerek kımıldamadan saygı duruşunda bulunmamız bir vatandaşlık görevimizdir. Mehmet Akif Ersoy 1873-1936 yılları arasında yaşamış ünlü bir şairimizdir. Safat adlı bir eseri vardır. İstiklal Marşı'nda hiçbir eserini almamıştır. Nedeni sorulduğunda o benim değil ulusumun eseridir demiştir. İstiklal Marşı yeniden yazılamaz mı sorusuna da Allah Türk milletine bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diye yanıt vermiştir. Özgür, güçlü, çağdaş, mutlu insan olmanın yolu bağımsızlıktan geçer. Türk milleti özgür ve bağımsız bir millet olarak yaşaya gelmiştir, öyle de kalacaktır.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Okulumuz öğrencilerinden İdris Özer ve Yunus Çiftçi arkadaşlarımızdan Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine şiirini kaside şeklinde dinleyeceğiz.
Uzanmış yatıyor bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana da gelmeyecek bak kimler kalsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Encümen cettim edvara da sığmaz. Encümen cettim edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiab. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecrine avizeni lebriz etsem, tülleler mağribi akşamları sarsan yarana yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki asara gömülsen Sen ki asana gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber. Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Okulumuz tiyatro kulübünün hazırlamış olduğu Mehmet Akif Ersoy adlı oyunu izleyeceğiz. İyi seyirler.